YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Vay.
Şap şap şap.
Sanki silah zoruyla.
Vallahi yeni uyanmışım ya, silah zorundan daha beterdi. Canlar günaydın.
Günaydın, günaydın.
Aslında günaydın değil, öğlen aydı. Biz biraz geç uyandık. Ee, məndən sabah rutini istədiyiniz üçün özümə bir borc hiss elədim bunu çəkməyə. Kahvəm var. Ya bunu içməsəm ayıla bilmirəm. Bir de en sevdiğim yastığım. Güne beraber başladık. Vloga başlıyoruz. Günaydın canım.
Günaydın bebeğim.
İkimizin de üzümüz şişti.
Ha vallahi.
Ne yapsan?
Her şeyi geçtim de sabah halen senin ne dedi? Sen sabah bana ne dedin biliyor musun uyana?
Ne dedim?
Kendinde değilsin değil mi?
Şu an kendim değilim de ne dedim?
Sen sabah beni uyandırdın.
E.
Furkan kalk eve kuş girdi dedin da.
Yok artık.
Ha vallahi.
Hangi, ne zaman? Bugün.
Sabah he. Ben uyandırdım dedim Furkan kalk kalk eve kuş girdi.
E.
Dedim niye ne kuşu? Sonra dikkat ettim dışarıdan karga sesi geliyordu ama çok yakın. Sen onun eve girdiğini düşünmüşsün.
He.
Hayal meyal kalktı.
<laughs> Galiba rüyama falan girmiş herhalde.
Kura. Yok sesi çok yakın geliyordu.
Ha, sen de öyle hissettin.
Ben hissettim de ama dışarıdan geldiğini biliyordum. Sen bil bilmiyordun.
Bir he. Sonra yattım.
Sen böyle kalktın yerlere bakıyordun.
<laughs> Sen Allah.
Vallahi.
Kuru ben hiç mi hatırlamıram?
De Kura.
Uyur gezer miyim ben? Ne olmuş bana böyle?
Oğlum deli misin lan sen?
<laughs>
Vallahi diyorum.
Oha. Bu arada ben çok kabus mabus görürəm. Arada bir onun etkisinde kalıram. Bunu zaten izleyiciler bilir.
Furkan kalk eve kuş girmiş.
Evet, bu arada Furki'nin alt hissəsini çəkə bilmirəm çünki müsait. Başlıyoruz. Saçlarımızı toplayaq. Akşam saçlarımı yumuşam, yatmışam. Ona göre de bonus kafa olmuşam. Yani qurutmadan yatıram, sonra da belə oluram. Əslində qurutub yatsam çox gözəl, dümdüz saçlarım var. Sabah ilk işimiz dişlerimizi fırçalamak tabii ki de. Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk.
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk.
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Ay akşam da var ya buralar tertemiz eləmiştim. Pırıl pırıl her yer, şu an dişimi fırçalamağa bile kıyamıram yani o derece.
Və sadəcə üz jeli ilə üzümü yuyacağım. Sabahları çox şey vurmuram üzümə. Vurmuram deyəndə yumaq üçün, çünki zaten üzümdə makyaj yoxdur. Oh, dünya varmış. Bu da bitti. Mən dəsmal istifadə eləmirəm. Yəni havlu, üzümü havlu ilə silmirəm. Əllərimi falan yuyanda silirəm, amma üzümü silmirəm. Oh. Hələ baxın kim gəlmiş. Hələ baxın kim gəlmiş. Ay Allah, üzüm tərtəmiz oldu ya Rabbim. Oh, oh. Tamam, burada işimiz bitti. Çıkıyoruz. Üzümüzü yuduk. Üzümüzü yuyandan sonra e, sabahları sürdüyüm ilk şey budur. Bu Centella'nın e, nemlendiricisidir. Ama əlli S P F içerir. Bunu gözəl gözəl sürürük. E, nemlendiricisi var deyə altdan nəmləndirici sürmürəm. Tam tərsi üstündən sürürəm. E, normalde güneş kremini e, altdan nəmləndirici ilə sürürəm. Amma bu ikisi bir arada aldığı üçün belə sürürəm. Kremimizi sürdük. İndi bu üzümə hopsun. Biz də gedək görək Furki nə yapır. Kesin quşları çıxarıbdı. Kesin yəni eminəm. Güneşi görürsünüz. Yani bəlkə də qırx dərəcə var ha. A Furki! Ne yapsan? Evet, şimdi Furki'nin uykulu uykulu nasıl gelip kuşlarını çıkardığına bakın. O derecede kuşlarına değer verir ki sabah gözünü açar açmaz buraya çıxır canlar. İşte gördüğünüz gibi. Kuşları çıxardı çünkü onlar sıcakta bunalmasınlar diye. Onları çok düşünür diye, kendinden daha fazla sevir diye ilk işi bu olur. Her gün bu arada, her gün.
Su bitmiş.
Evet, şimdi su getirecekmiş.
Aynen.
Aynen.
Aynen keke.
Neden o kadar seviyorsun kuşları?
Ya kuş bir aşktır.
Aşk mı?
Aynen.
Ben neyim ya?
Sen hayatsın.
Sen Allah.
Sen bana hayat veriyorsun.
Guru ben de aşkım. Guru ne hayatı? Ne hayatı?
Canım kuş kuş aşktır dediğim zaman yani illa öyle kadın erkek gibi değil yani.
E,
Yani seviyoruz.
helal olsun.
Tabii canım.
Bu arada burayı ne güzel yapmışsın. Kurumuş ha. Görmemiştim ben. Boy boy. Evet şimdi gidiyoruz. Bu güneşte nece dayanırsan Furki. Sonra da deyirəm niyə qapqara olubdu görürsünüz. Mən burada hər gün çıxıb yarım saat dursam var ya, qapqara olaram.
Bak şimdi kuşları içeriye sokacağım ve kuşlar buğday yiyip yavrularına kusacaklar.
Tamam. Sen Allah. Tamam hadi başlıyoruz. Hepsi yemeğe gitti bakın. Yiyin yiyin. Yiyin çocuklarım yiyin. Sıra bunlarda. O yazıklar nece bakırlar bana.
O baba.
Ha.
İkisine de önce babalar gitti.
Bu da babaydı.
Hmm.
Vallahi babalara helal olsun. Tamam, kuşlarımız da doyduğuna göre ben buradan gidebilirim çünkü daha fazla dayanamıram. Bir şey demek istersen.
Yo, Allah'a emanet olun. Bir maşallah demeyi de unutmayalım.
Narin narin yarim suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim. Bura bostanımız da öyle güzeldi. Onu da göstermeden dayanamam yani sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bostanımızı gösteririm. Gördüğünüz gibi bunlar xiyarlar. Böyle. İndi küçüktüler çünkü yedik büyüyenlerin hepsini. Yani ne kadar büyük var idiyse qoparıb yeyirik doğal olarak. Bakın. Böyle. Şimdi burada biberlerimiz böyüyür. Bakın. Bunlar biberdi. Yavaş yavaş böyüyürler. Bunu hiç yememişik çünkü biraz geç oldu. Bu da patlıcanlardı. Oh ne yemekler pişireceğim sizinle. Burada da en merak ettiğim, yani tadını en çok merak ettiğim domateslerimiz var. Büyüklüğüne bir bakın. Görürsünüz ne güzeldiler maşallah. Ama bir türlü kızarmadılar. Bu biraz kızarmağa doğru gelir. İnşallah tez vaxtda kızarar. Evet, burada da Marullarımız var. Burada da kırmızı biber var. Kırmızı biberin bax başlarını mən görə bilirəm. Siz görürsünüzmü bilmirəm ama marulları da sizə belə göstərim. Baxın. Yavaş yavaş yeşərirlər. Baxın burada da var. Çox çıxmayıbdı ama uclarını mən görürəm. Baxın orada da var birkaç tane. Tam evin önündədir. Hadi geçelim içeriye. Evet canlar, şimdi de Clinique'in bu kremini sürürəm. Bu arada Furki'nin kahvaltı yapası tuttu sağ olsun. Arada bir yapır öyle güzellikler. Tabii canım. Evet, Usta Furki ile mutfağımıza hoş geldiniz efendim. Menümüzde ne var?
Sucuklu yumurta.
Bu arada Furki'nin mutfağa girmesinin hatırına bu videoya beğeni atılır, yorum yazılır, abone olunur. Yani lütfen arkadaşlar. Videonun sonunda diyorum ama yani bir yüz bin olamadık yani arkadaşlar. Haksızlık bu arkadaşlar, değil mi Furki?
Ha vallahi, vallahi
Balam yüz bin olmaz deyirəm balam. altmış səkkiz minəm.
olacaksın. Şu ışığı da yak istiyorsun ya.
Tamam.
Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyım. Toprak beni de basacak bağrı yamalıyım. Seni bana, beni ona. <laughs>
Onu bana, seni ona.
Sivas'ın yollarına.
Yani gördüğünüzde dört mahnıyı birleştirdi birbirine. Gördüğünüz gibi böyle.
Seni bana, beni ona. Onu bana, onu da ona na, ona na. Na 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 na. Bez bebekteki na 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 na.
Bu.
<laughs>
Oraya necə bağladın? Ve sucuklarımız pişir. Yemek yerken yayın açarsın o zaman. Ben de o sırada hazırlanaram.
Ne için?
Çıkacağız ya. Bir de hazırlandığımı da vloga çekerəm. Sen yayında olarsan. Evet, biraz salça koydu. Furki'nin tarifi daha bu. Herkes öyle yapamaz. Tabii canım.
Ya salça güzeldir, tat veriyor. Bu arada bu köy yumurtası ben almışım ha. Ha vallahi.
Sen Allah. Rengi o yüzden mi sarı?
Ben. Düşünsene, kırıyorum bunu oraya koyuyorum, civciv çıkıyor içinde. Öyle yerim.
Civcivi. Şimdi yumurtalarımızı koyuruq.
Oh. Tuz.
Nerede?
Bak orada perdenin arkasında. Hı hı.
Seni bana, beni ona.
Sofra hazır. Furki şu an kahvaltı yapar. Bir de yayın. Böyle işte günümüz böyle geçer.
Canlar hoş geldiniz. Günaydın.
Evet, gördüğünüz gibi şu an yayında.
Aşkım nasılsın? Günaydın. Aşkım mı?
Evet, Furki'nin şakaları.
Yok ciddi.
He.
Ha öyle yazmış.
Evet, tamam o zaman. Canım YouTube izleyicilerim, e, TikTok izleyicilerimden dolayı başımı qatdılar və mən makyajımı sizə göstərə bilmədim yaparkən. Çok yamandılar onlar, başımı qarışdırdılar. Şimdi böyle hazır bir şekilde göstermek istəyirəm. Tabii onlar məni izləyirlər hal-hazırda. Amma sizin də görmənizi istəyirəm. Çünki siz də mənim üçün çox dəyərlisiniz. Tabii ki de ben bir YouTube kadınıyım. Artık TikTok'la işim yok arkadaşlar. Şöyle bir makyaj yaptım. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel bir liner. Güzel üzümü kızartmışım. Dudağıma çok güzel Flormar'ın e, işte şeylerini kullanmışım. Şimdi de saçlarımı yapacağım. E, istəyərdim ki, gönül isterdi ki istifadə elədiyim şeyləri sizə göstərim, amma şunlar yüzündən göstərə bilmədim. Kusura bakmayın. Siz də mənim üçün çox dəyərlisiniz. Şimdi yayını kapatacağım. Sizinle saçımı yapacağım. Evet. Bu şey değil ha, normal doğal çeker, çəkirəm mən, akışına bırak yani. Evet canlar, gördüğünüz gibi yine yayındayım. YouTube izleyicilerim, size deyirəm, evet. Ee, mənə yayını kapatmaya izin vermədilər izləyicilər. Ona görə də həm yayında, həm də YouTube'da saçlarımı yapacağım. YouTube'da birkaç tanesini göstərəcəm. Sonra devamını yayında eləyəcəm. Mənə söz verdilər, zəlil qalmışlar. Dedilər ki, görsək bile izleyeceğiz dediler. E bakalım. Bakalım izleyecekler mi? Başlayıram. Mən saçlarımı axşamdan yumuşam. Tərtəmizdir. Maşamızı öncədən isidirik. İsidirik. Sonra hansı yönə istəyirsinizsə o yönə vurursunuz. Məsəl üçün sağ tərəfi sağ tərəfə vururam, sol tərəfi sol tərəfə vururam. Profesör konuştu. Sanki bunu heç kim bilmir. Herkes də bilir ha. Vallahi. Sanki millətə mən saç vurmağı öyrətəcəm. Mən Evet, yeniden aldım. Şöyle nazara geldik canlar. Nazara geldik. Arka tərəfləri biraz aşağıdan vururam. Ön tərəfləri biraz yuxarıdan vururam. Gördüyünüz kimi belə vururam. İndi gözləyirəm biraz. Nə var, nə gülürsünüz? Sizə də eğləncə çıxdı ha, vallahi billahi. Şu an silah zoruyla duruyormuşsun gibi hissediyorum orada.
Aynen.
Aynen mi? Aynen mi?
Evet.
Az önce seni şikayet edirdim. Dedim ki başkalarının eşleri beraber vlog çəkirlər, benimki çəkmir. Ağzını niye elə açıyor? <laughs> Görürsünüz de canım.
Arkadaşım arıyor.
Arkadaşına söyle kapatsın. Evet, bence yeterlidir. Çok yandırmaya da gerek yoktu.
Belac.
Bulaştım.
E, İyi.
Çok iyi. Kuru ben bu işin ustasıyım.
Bal.
Gördüğünüz gibi şöyle bukle görünür mü videoda?
Evet.
Şöyle bir bukleler çıktı ortaya. Ve sonunda yayını bağladım. Bağlamak zorundaydım çünkü Furki'nin telefonunun e, şarjı bitti. Benim de saçlarım bitti. Böyle oldu. E, çok abarttım sanki. Yani niye belə abartarak hazırlandım bilmirəm. Deyəsən vlogun qazına gəldim. Bir yandan yayın, bir yandan vlog. Çox belə başım qarışdı. Yəni hazırlanmaq üçün vaxtım çox getdi. İndi paltarımı geyinib gəlirəm. Və hazıram, belə görünürəm. Normal, sadə qara bir platya giymişəm. Taklarımı da taxdım. Biraz kahküllərimi də düzəldəcəm. İndi bahçəyə çıxırıq video çəkməyə. Və çıxdıq canlar. Bağça o qədər sıcaq idi ki, bir video çəkdik. Dedim onu sizə də göstərim amma <laughs> ter tələsik beş dəqiqə içində videoyu çəkdik. Çox çox istidir. Arabada klima olmasa dışarı bile çıxmam, o derece yani. Vlogumuz buraya qədər idi. İstəyərdim ki, tüm günümüzü çəkək axşama qədər, amma çox uzun olacaq. Onu da ayrı bir vlogda çəkərəm. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tabii ki de yorum yazmayı, beğeni atmayı ve takip etmeyi unutmayın. En önemlisi abone olmaktır. yüz min olmayı isterim. yüz min.
Evet.
Sen ne yapıyorsun orada? Paraları sayır. Haydi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.